Merhaba çocuklar. Bugün hayat bilgisi dersinin beşinci ünitesi olan ülkemizde hayat dersini işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bizim ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti'dir. Dünya haritası üzerinde kırmızı okun ucundaki kırmızı boyalı yerdir. Ülkemiz dünya üzerinde kuzey yarımkürede yer alır. Ülkemizin dünya haritası üzerinde nerede olduğunu bilmeli ve üzerinde gösterebilmeliyiz. Eğer evlerinizde küre varsa buradan sürekli küreyi hızlıca çevirip durdurun ve bulmaya çalışın. Eğer evlerinizde yoksa okullarınızdaki kürelerle bulmaya çalışabilirsiniz. Ülkemizin ve milletimizin sembolleri. Bizim vatanımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Milli bayrağımız, marşımız ve bayramlarımız vardır. Birazdan bunlardan bahsedeceğiz. Birçoğunuz bunları biliyorsunuz. Milli marşımız Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı İstiklal Marşı'dır. Başkentimiz, benim öğrencilerimin yaşadığı yer, evet, Ankara'dır. Bayrağımız. Bayrağımız kırmızı ve beyaz renkte ay yıldızlı bayrağımız bulunur. Marşımız ve bayrağımız bağımsızlığımızın ve özgürlüğümüzün sembollerindendir. Çünkü atalarımız bizler için, bizlere bağımsızlığımızı ve özgürlüğümüzü verebilmek için, bugünleri bağımsız ve özgür olarak yaşayabilmek için mücadele vermişlerdir. Anma günlerinde, okul günlerinde bayrağımızın karşısında hazır ol duruşunda marşımızı okuruz. Mustafa Kemal Atatürk kimdi? Evet, ülkemizin kurucusu. Bugün ülkemize yaşayabilmemizi sağlayan liderimiz. Bakalım Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı nasılmış? bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi ve kız kardeşi Makbule Hanım'dır. Öğrenim hayatına mahalle mektebinde başladı. Sonra Şemsi Efendi İlkokulu'nda devam etti. Selanik Askeri Ortaokulu'ndan sonra Manastır Askeri Lisesi'ni ve Harp Okulu'nu bitirdi. Evet, milli günlerimiz ve bayramlarımızı tanıyalım şimdi de.
Milli günler ve bayramlarımız, milletimizin Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği birlik ve dayanışmaya hitaben Atatürk gençlere on dokuz Mayıs'ı Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak armağan etti. Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılış tarihi olan yirmi üç Nisan'da çocuklara Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak armağan etti. Bizler de bu bayramlarda şiirler okuruz, saygı duruşunda İstiklal Marşımızı okuruz ve oyunlarla, gösterilerle kutlarız. Kurtuluş Savaşımızın zaferle sonuçlandığı gün olan otuz Ağustos'u Zafer Bayramı olarak kutlarız. Cumhuriyetimizin ilanını da her yıl yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı olarak kutlarız. Ordumuzun ve devletimizin zorla ele geçirilmeye çalışılmasından kurtarıldığı gün olan on beş Temmuz'u da Demokrasi ve bir Milli Birlik Günü olarak kutlarız. Sınıflarımızı süsleriz bugünlerde. Değil mi? Sınıflarımıza bayraklar asarız, fenerler asarız, törenler hazırlarız. Bir de dini günlerimiz ve bayramlarımız vardır. Bunlar da genelde evde ailemizle kutladığımız bayramlarımızdır. Ramazan ayının bitiminden üç gün sonra Ramazan bayramını bitimine üç gün kala, çok özür dilerim, Ramazan bayramı, Ramazan ayı bittikten, yani oruçlarımızı tuttuktan sonra üç gün Ramazan bayramı kutlarız. Ramazan bayramından bir süre sonra da Kurban Bayramı'nı kutlarız. Kurban Bayramı'nı hatırladınız mı? Kurbanlar kesilir, etler yenir ve etler ihtiyaç sahipleriyle aynı zamanda paylaşılır. Bu bayramlarda aynı zamanda neler yaparız? Yemekler hazırlarız, aile büyüklerimizi ziyaret ederiz. Dini günlerimiz kandillerdir. Mevlid, Regaib, Miraç, Berat, Kadir Gecesi bizim dini günlerimizdir. Bu günleri ibadet ederek geçiririz. Bu özel günler ve bayramlarda büyüklerimizi arar, ziyaret ederiz. Evlerimize yemekler yapar, misafirlerimize yeriz. İhtiyaç sahiplerine yardımlar yaparız. Bir de bizim kültürümüz vardır. Kültür dediğimiz şey yalnızca bize ait olan, bize özel olan, bizlerin yaptığı. Ee, mesela yabancı biriyle görüştüğünüz zaman Türkiye'yi anlatırken anlattığınız şeyler bizim kültürümüzü oluşturur. En meşhur kültürel ögemiz misafirperverliğimizdir. Dünyada bununla tanınırız.
Misafirperverlik kelimesinin anlamı evimize gelen insanları sevgi ve saygıyla karşılar, çay, kahve, yemek ikramlarımızı bol yaparız diyebiliriz. Büyüklerimizi sık sık ziyaret eder, ellerini öperiz. Büyüklerimize saygı ve sevgi duymak da bizim bir kültürümüzdür. Yakınlarımızın düğün, nişan, asker uğurlaması gibi özel günlerine katılırız ve dayanışma gösteririz. Halk oyunlarımız, örneğin Karadenizler için horon, Ankaralılar için erik dalı, bunlar bizim halk oyunlarımızdır. Geleneksel müziklerimiz, geleneksel kıyafetlerimiz, bunlar da önemli kültürel ögelerimizdir. Mesela resimde sol üst köşede neyi görüyorsunuz? Semazenleri görüyorsunuz. Konya Mevlana'ya ait olan camilerimiz bizim kültürümüzdür. Dini yapımızdan dolayı inşa ettiğimiz ibadethanelerimizdir. Özel kilim dokuma, dokumalarımızı da görüyorsunuz. Kilim dokumacılığı da bizim önemli bir kültürümüzdür. En sonda halk oyunlarını görüyorsunuz. Ne yapıyorlar? Horon oynuyorlar. Şimdi ülkemize üretim konusuna bakalım. Bizler de tüm dünya ülkeleri gibi yaşadığımız çevre koşullarına uygun işlemler yaparak üretim faaliyetlerine katılırız. Yani ülkemiz için üretiriz, çalışırız ve kazanırız. Ülkemizde üretilmiş ürünleri aşağıdaki işaretten tanıyabiliriz. Yerli üretim işareti değil mi? Bir alışveriş yaparken eğer yerli malı almak istiyorsak bu işaretin olup olmadığına bakarak onun ülkemizde üretilip üretilmediği ile ilgili çıkarımda bulunabiliriz. Ülkemizde üretim faaliyetlerinden en önemlisi tarımdır. Toprağın ekilmesiyle yetişen ürünün toplanmasıyla yapılan üretim faaliyetidir. Ülkemiz tarımsal ürünler konusunda fazla çeşite sahip bir ülkedir. Evet, görüyorsunuz haritaya baktığınızda, e, bu haritaya bakarken aynı zamanda elinizde varsa Türkiye haritasını açıp bakabilirsiniz. Örneğin kayısı Malatya'da, buğday İç Anadolu bölgesi Ankara ve çevresinde. Bakalım incir Aydın taraflarında, zeytin daha yukarılarda. Kivi de var mesela, değil mi? Nerede üretiliyormuş? Evet, Karadeniz yöresinde. Siz de tek tek inceleyebilirsiniz. Diğer bir faaliyetimiz hayvancılık. Hayvanların yetiştirilmesiyle onların et ve sütlerinden üretim yapılma, yapmaya dayanan faaliyettir.
Sadece et ve sütünden değil, örneğin arının balı olabilir, değil mi? Tavuğun yumurtası olabilir. Evet, bakalım. Muğla taraflarında ne varmış? Keçiler var, arı, arıcılık faaliyetleri var. Mesela Karadeniz'in Ordu taraflarında daha büyükbaş hayvanlar var, değil mi? Küçükbaş hayvancılık hemen hemen her yerlerde var. Küçükbaş hayvanlar dediğimiz hangisi? Tavuk, horoz, evet, keçi, koyun bunlar. Bunlar dışında madencilik, ormancılık, dokumacılık, sanayi, turizm diğer üretim faaliyetlerimizdendir. Mesela turizmi hatırlıyor musunuz? Tatil beldelerine gitmişsinizdir mutlaka. Bodrum, Muğla taraflarında deniz turizmi, işte kışın kayak turizmi, bunlar da bizim üretim faaliyetlerimizdir. Turizm dolayısıyla bunlardan para kazanırız. Evet, şimdi beraber etkinliğimizi yapalım. Hı. Şimdi noktalı yerlere etraftaki kalın yazılı kelimelerden hangisi gelecek beraber tahmin etmeye çalışalım. Milli marşımız neydi? Hemen altta. Evet, İstiklal Marşı'dır. Her bağımsız ülkenin bir neyi vardır? Bayrağı vardır. Evet. Bizim de vardı. Neydi? Kırmızı beyaz. Nokta nokta sevmek demek bayrağımızı ve milli marşımızı sevmek demektir. Bakalım. Vatanı sevmek demek. Evet. Milli marşımız olan İstiklal Marşı kaç kıtaydı? Söyleyin bakalım. on. Evet, on kıtadır. Bayrağımız ve bayrağı, çok özür dilerim. Bayrağımız nokta nokta ve nokta nokta renklerdedir. Hemen bakalım. Beyaz ve kırmızı renklerdedir. İstiklal Marşımızı kim yazmıştı? Hemen sol alt köşede, evet, Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. Bayrağımız kırmızı rengini şehitlerimizin kanından almıştır. Bayrağımıza ve İstiklal Marşımıza ne yapmalıyız? Saygı göstermeliyiz. Çünkü vatanımızı seven bireyleriz. Bayrağımızın üzerinde nokta nokta ve nokta nokta vardır. Ney vardı? Ay ve yıldızlı al bayrağımız. Bayrağımızın üzerinde ay ve yıldız vardır. Evet çocuklar.
Bugünkü dersimiz bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi uzaktan eğitimler diliyorum. Çalışmalarınızı bırakmadan aynı hızda, hatta yavaşlayanlarınız varsa daha hızlı bir şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.